Ajanlık yapacağız. O zaman başlayalım. Yazı bizim kamera videomuz. Herkes gelsin arkadaşlar.
Allah!
Kamera var. Koşun. Ananı avradını. Arkadaşlar ışıklar görmediğim beni öyle çıkardım ki. Aga.
Ne?
Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Bakın şimdi. Şimdi bir
Çınar'ı çekmeye çalışıyorum. Ah.
Gördüm Kamera Allah seni.
Allah! Arkadaşlar pardon.
Kameraman Allah seni.
Çınar şu anda 48 dakika. Ay 48 saniye var. 52, 53. 56, 57, 58, 59.
Sayma sayma.
Ay bir dakika geçti.
Tamam.
Oğlum kaç? Kaç şey kaldı?
Geldik.
Oo!
Evet arkadaşlar.
Gelmiş. Çınar geldi.
Evet arkadaşlar.
Allah!
Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıda bekliyoruz.
Çınar gel gel buraya gel.
Aa dondurma. Aşağıda. Evet arkadaşlar. Şimdi ajanlık yapıyoruz. Bu sesi duymayın, tamam mı? Korkmayın. Tamam mı? Bu asansörü çekme anahtarı.
Tamam. 2 dakika 48 saniye.
Tamam. 4 dakika.
Asansör koy. Bak. Kapı çaldığında durdu durdu kapı çaldığında kapı.
Ay ben böyle duyayım.
Aga durdu durdu.
Ay biz gidelim. Gidelim gel.
Aga. Kaydediyor mu? Arkadaşlar çok kötü bir an yaşandı.
Kaç kaç.
Biz buradan gidiyoruz.
Evet.
Aga dur. Evet ben gideyim. Beni görsünler arkadaşlar.
Tamam gel.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar arkadaşımızın
Annesi arkadaşımızı gebertti.
annesi geberdi.
<clears throat>
Biz şu an kaçıyoruz.
Arkadaşlar Çınar'ın ve benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. 200 like olunca efsane bir tane video çekeceğim. Hem de öyle böyle efsane.
Eğer bana 1000 like gelirse var ya size çok güzel.
Oh, oh lan.
Hayır hep ikimize eğer 10.000 like gelirse öyle ki güzel ikimize
Messi
öyle ki güzel bir şey video çekeceğiz ki.
kağıtlardan şuraya böyle 100.000, hayır kağıtlardan şuraya böyle 100.000 like ulaştık diye yapacağız.
Çizeceğiz. Evet.
Ondan sonra pasta da getireceğiz. Arkadaşlar sizinle yapacağız.
Sonra kutlayacağız. 100.000 ulaştığımız pasta yapacağız.
Evet.
Aga bu arada biliyor musun? 100.000 abone olurlarsa plaket veriyorlar.
Hiçbir